Kediler vücut ağırlıklarının 5 ila 6 katı kadar yükseğe sıçrayabilirler. Bu yetenekleri avlarını yakalamak veya kaçmak için geliştirdikleri avcı doğalarıyla ilişkilidir. Kedilerin koku duyuları son derece gelişmiştir. İnsanlardan çok daha iyi koku alabilirler ve bu yetenekleri avlarını bulmalarına ve diğer kedilerle iletişim kurmalarına yardımcı olur. Kedilerin mırıltısı sadece rahatlatıcı bir ses değil, aynı zamanda onları iyileştiren bir frekansta olabilir. Birçok veteriner ve bilim insanı kedilerin mırıltısının insanların kan basıncını düşürebileceğini ve stresi azaltabileceğini düşünmektedir. Kedilerin tüy renkleri onların genetik yapısına bağlı olarak çok farklı olabilir. Bu nedenle dünyada sayısız farklı tüy rengine sahip kediler bulunmaktadır. Dünyanın en yüksek sıçrayan kedisi olarak kayıtlara geçen bir İngiliz kedi olan Waffle, 2018 yılında 1.20 metreden yaklaşık 3.94 fit sıçrayarak bu başarıya ulaştı. Kedilerin bu ilginç özellikleri onları hem bilimsel hem de popüler bir konu haline getiriyor.